Deniz Hoca kanalına hoş geldiniz gençler. Selamlar, sevgiler. dokuzuncu sınıf edebiyat ders çalışmalarımız devam ediyor. Şiir ünitesindeyiz ve şiir ünitesinin belki de en önemli noktasına geldik. Kafiye nedir? Redif nedir? Kafiye çeşitleri nelerdir? Daha da önemlisi redif ve kafiye nasıl bulunur? Hepsini bu videoda sizlere anlatacağım. Yani tek bir video seyrederek bundan sonra dokuz, on, on bir, on ikinci sınıf fark etmez. Her yerde kafiye ve redifi kolayca bulacaksınız. Hiç vakit kaybetmeden dersimize başlayalım ama öncesinde ufak bir ricam var. O da bu videoyu beğenmeniz ve kanalımıza abone olmanız. Emek harcayarak bu videoları sizlerle paylaşıyorum. Sizler de beğeni yaparak, abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz diyorum. Hemen redifle dersimize başlayalım. Redif nedir? Dize sonunda tekrarlanan aynı harflerden oluşan aynı görev ve anlamdaki eklerin ya da kelimelerin tekrar etmesine biz redif diyoruz arkadaşlar. Yani dize sonunda aynı görevdeki eklerin tekrar etmesi rediftir ya da aynı anlamda kullanılan kelimelerin tekrar etmesi rediftir. Dolayısıyla redifler ek ya da kelime halinde olabilir ve redifler her zaman dizenin en sonunda yer alır. Dolayısıyla öncelikle bir şiirde redifi bulmamız gerekecek. Bir kez daha özetlemek istiyorum. Redif dize sonunda tekrar eden aynı görevdeki ekler ya da aynı anlamdaki kelimelerdir. Şimdi örneklerle bu anlattıklarımı daha da pekiştirelim. Şu dörtlüğe bakalım. Senin bu ruhsatin, senin kardeşin, telaşın, gözyaşın beni diye devam ediyor. Şimdi dize sonuna bakıyoruz ya. Şimdi beni diğerleriyle benzemiyor. Dolayısıyla biz kardeşin, telaşın, yaşın sözcüklerine bakacağız. Peki bu sözcükler aynı mı? Hayır, sözcükler aynı değil. Demek ki burada redif kelime halinde tekrar etmemiş. Ne halinde tekrar etmiş olabilir? Ek halinde tekrar etmiş olabilir. O zaman eklere bakalım. Arkadaşlar bir kelimenin kökünü bulursak, kökünü ayırırsak geriye ne kalır? Ekler kalır. Dolayısıyla ben de redifleri bulurken öncelikle kelimenin köklerine bakıyorum. Kökleri siliyorum ve geriye kalan ekler benim incelememi daha da kolaylaştırıyor. Bu nedenle taktiğimiz bu. Bakalım kardeşin sözcüğünün kökü nedir? Kardeştir arkadaşlar. Bunu çizdim. Telaşın sözcüğünün kökü nedir? Telaştır. Bunu da çizdim. Yaşın sözcüğünün kökü nedir? O da yaştır. Bunu da çizdim. Dolayısıyla burada yaş, telaş, kardeş. Bakın bunlar kelime kökü. Peki aynı kelimeler mi? Tekrar ediyorum. Hayır değil. O zaman geriye hangi ekler kaldı? In eki kaldı, ın eki kaldı ve yine ın eki kaldı. Hepsi aynı görevdeki aynı ekler mi? Evet arkadaşlar, hepsi aynı görevdeki aynı ekler. O zaman ben buna ne diyeceğim? Redif diyeceğim. Peki hocam kardeş, telaş, yaş ne oluyor? Onlar kafiye oluyor. Birazdan onlara değineceğim. Şimdi ek halindeki redifi bulduk. E bir de kelime halindeki redife bakalım. Mesela yine hekim gelmiş dermana muhtaç, can telef ediyor kurbana muhtaç, artık geri dönmez fermana muhtaç. Şu son dizeyi almıyoruz çünkü gündür diye bitmiş. Muhtaç, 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 gündür. E gündür benzemiyor. Dolayısıyla ilk üç dizeye bakacağım. Bakın arkadaşlar bunun son dizesinde ne var? Muhtaç var. İkinci dizenin de son kelimesi muhtaç.
Üçüncü dizenin de son kelimesi muhtaç. Bunlar aynı anlamda kullanılan kelimeler mi? Evet, hepsi de aynı anlamda kullanılan muhtaç kelimesinden oluşuyor. E, dolayısıyla ben bunlara direkt ne diyeceğim? Direkt bunlara redif diyeceğim. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi kelime halinde burada redif var. Bitti mi? Hayır. Benzerlik sona erene kadar ben sola doğru gitmeye devam ediyorum. Şimdi muhtaçları eledik, geriye derman, kurban, ferman kaldı. Dikkat ederseniz dermana diyorum. Burada A yönelme haleki var. Kurbana yine aynı şekilde, fermana yine aynı şekilde. Dolayısıyla arkadaşlar buradaki A'lar da ek halindeki nedir? Rediftir. Dolayısıyla burada hem kelime halinde hem de ek halinde redif var. Peki derman, kurban, ferman nedir? E bunlar kelimedir. Peki benzer kelimeler mi? Hayır. O zaman bunlar redif değil, bunlar kafiyedir. Ona birazdan göz atacağız diyorum ve hiç vakit kaybetmeden şimdi gelelim kafiye. Kafiye nedir? Şiirde iki ya da daha çok dizi arasında farklı anlam ve görevdeki seslerin, kelimelerin benzerliğine biz kafiye diyoruz. Yani aynı anlamdaki, aynı görevdeki ekler ya da kelimeler tekrar ederse redif, ama farklı anlamdaki ekler ya da kelimeler tekrar ederse ne oluyormuş? Kafiye oluyormuş. Aralarındaki en büyük fark budur arkadaşlar. Ve bir dize sonunda eğer tek bir ses benzerliği varsa buna yarım kafiye diyoruz. İki tane harf birbirine benziyorsa buna tam kafiye. Üç ya da daha fazla harf birbirine benziyorsa buna da zengin kafiye diyoruz. Ne demek istediğimi bir örnekle de anlatmak istiyorum. Burada bir dörtlük var. Dikkat ederseniz sonu sözü, gözü, özü diye bitmiş. Kelimenin köklerine bakıyorum ki ekler belli olsun. Az önce Redif'te de bunu söylemiştim. Sözlü sözcüğünün kökü nedir arkadaşlar? Sözdür. Gözünün gözdür, özünün özdür. O zaman arkadaşlar sondaki ü'ler ne? Ü'ler ektir. Peki üçü de aynı görevdeki ek mi? Evet. Üçü de iyelik ekidir. E, dolayısıyla arkadaşlar ben buna ne diyeceğim? Redif diyeceğim. Yani burada ek halinde redif var. Redifi bulduk. Yani eki bulduk. Bir sefer geriye kalan köklere bakıyoruz. Ne kaldı? Söz kaldı, göz kaldı, öz kaldı. Sözün Z'si ile gözün sonundaki Z ve özün sonundaki Z birbirine benziyor. Tamam. Özün yanında Ö var. Bakın yine gözün sonundaki Z'nin önünde de Ö var. Yine sözde de Ö var. Yani arkadaşlar burada öz, bir, iki ses benzerliği var. Bu da ne olacaktır? Tam kafiye olacaktır. Neden? Çünkü tekrar söylüyorum bir, iki ses benzerliği var. Ya hocam bir, iki, üç tane ses benzerliği yok mu? Hayır arkadaşlar, bundan bahsetmiyorum. Ben kaç tane harf birbirine benziyor bundan bahsediyorum. Gördüğünüz gibi Ö bir, Z iki. Dolayısıyla bu tam kafiye olacak. Bir de cinaslı kafiye var arkadaşlar. Az önce bir örnek göstermiştim. Orada muhtaç kelimeleri dize sonunda tekrar ediyordu. Ancak muhtaç kelimeleri orada aynı anlamda tekrar etmişti. O redif olur. Ama arkadaşlar okunuşları aynı olan ama anlamları farklı olan kelimeler tekrar ederse bu cinaslı kafiye olur. Nasıl mı? Örneğe bakalım. Niçin kondun a bülbül dalımdaki asmaya, ben yarımdan vazgeçmem götürseler asmaya.
Şimdi kapımdaki asma derken bir daldan, ağaçtan bahsediyoruz. Ama ikinci asmak öyle değil. Ben yarimden ayrılmam götürseler asmaya derken asmak, idam etmek anlamında kullanılmış. Asmaya, asmaya. Aynı şekilde okunuyor ama anlamları farklı olduğu için biz buna cinaslı kafiye diyoruz arkadaşlar. Peki anlamları aynı olsaydı ne olacaktı? O zaman redif olacaktı. Bir de tunç kafiye var arkadaşlar. Tunç kafiye de dize sondaki bir kelimenin diğer bir dize sondaki kelime içinde aynen geçmesine biz tunç kafiye diyoruz. Ne demek istiyorum? Hemen örnek gelsin. Uzaktan bir tren sesi gelince hasretle sızlayan kalbimiz ince. Bakın arkadaşlar, ince sözcüğü gelince sözcüğün içerisinde aynen geçiyor mu? Geçiyor. Buna da tunç kafiye diyeceğiz. Tunç kafiye ile ilgili bilmeniz gereken birkaç husus var. Öncelikle arkadaşlar tunç kafiye olabilmesi için en az üç ses benzerliğinin olması gerekiyor. Çünkü tunç kafiye bazı kaynaklarda zengin kafiyenin bir çeşidi olarak kabul görmekte. E, zengin kafiye de en az üç ses benzerliğinden oluşur. Dolayısıyla üç ses benzemeli ki tunç kafiye diyebilelim. Bir başka husus da tunç kafiye her kaynak tarafından kabul görmemektedir. Mesela ders kitaplarında tunç kafiye geçmiyor. Bu nedenle ben tunç kafiye genellikle çok fazla örneklendirmiyorum, anlatmıyorum. Ama öğrencilerden sürekli tunç kafiye, tunç kafiye cevabı gelince burada ayrıca belirtmek istedim. Şimdi kafiye nedir, redif nedir? Bunu anladığımızı düşünüyorum. Ama bitmedi arkadaşlar. Sınavda karşınıza bir şiir çıktı ve orada sizden kafiye ve redif isteniyor. Nasıl hareket edeceksiniz? Bir de bundan bahsetmek istiyorum. Yani kafiye ve redif nasıl bulunur? Şimdi arkadaşlar bir maddesel olarak buna da göz atalım. Öncelikle arkadaşlar kafiye ve redif her zaman dize sonunda aranır. Bunu unutmayacağız. Bazen öğrenciler ortada ya da dizenin başında kafiye ve redif arıyor. Ben buna çok şaşırıyorum. Sakın ha siz beni bu anlamda şaşırtmayın. Kafiye ve redif her zaman dizenin sonunda aranır. İkinci maddemiz, dizenin en sonunda öncelikle redif aranır. Yani birinci sırada redif vardır. İkinci sırada arkadaşlar kafiye vardır. Yani öncelikle redife baktınız, buldunuz ya da bulamadınız. Ondan sonra kafiye geçmeniz gerekiyor. Ve yine önemli bir bilgi, kafiye genellikle dize sonundaki kelimelerin köklerinde aranır. Çünkü ekler muhtemelen redifi oluşturur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç aşamada kafiye ve redifi kolayca bulabiliriz. Yeter ki bu üç aşamayı aklınızdan çıkarmayın. Örnek üzerinden de pekiştirelim. Düşman geldi, tabur tabur dizildi, nokta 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 yazıldı, bozuldu, eğri kılıç kında paslanmalıdır. Şimdi paslanmalıdır sözcüğü diğerlerine benzemediği için bunu zaten sildim arkadaşlar. Geriye dizildi, yazıldı, bozuldu kaldı. Bakın dizemin sonunda yer alan sözcükler bunlar. Ne yapıyordum? Öncelikle arkadaşlar bir redifi bulacaktık.
İki, kafiyeyi bulacaktık. Yani redifi bulduk ya da bulamadık. İkinci aşamada kafiye geçecektik. Siz ilk başta kafiye ararsanız zaten baştan kaybedersiniz. Peki burada kelime halinde redifler olabilir mi? Olamaz. Dizildi farklı, yazıldı farklı. Demek ki kelime halinde redif yok. O zaman ek halindeki rediflere bakacağım. Ek halindeki redifleri bulmak için de ne yapıyordum? Sözcüğün köküne iniyordum. Bakalım dizildi sözcüğünün kökü nedir? Dizmektir arkadaşlar. Yazıldı sözcüğünün kökü nedir? Yazmaktır. Bozuldu sözcüğünün kökü nedir? O da bozmaktır arkadaşlar. Dolayısıyla kök diz, yaz ve bozdur. Ama dikkat ederseniz sonunda ne kaldı? İldi kaldı, ıldı kaldı, uldu kaldı. Ya hocam uldu, ildi, ıldı. Evet, sesler farklı ama görevler aynı arkadaşlar. İl, ıl, ul fark etmez, hepsi aynı ektir. Du, di, dı fark etmez, onlar da aynı eklerdir. Dolayısıyla redifte sese takılmıyoruz. Yeter ki aynı ekler olsun arkadaşlar. O zaman eklerimizi bulduk. Yani redifimizi bulduk. Redif neymiş? İldiler, ıldılar, uldularmış arkadaşlar. Bu direkt redif olacak. Redifi bulduk. O zaman ne yapıyoruz? Redifi siliyoruz arkadaşlar. Geriye kalan sözcükler içerisinden de biz kafiyemizi bulacağız. Ne kaldı? Diz, yaz, boz kaldı. Bakın arkadaşlar, dizin sonunda Z var. Z'yi yazdım. Yazın sonunda da Z var. Bozun sonunda da Z var. Tamam. Tekrar başa dönüyorum. Diz sözcüğünde Z'nin yanında ne var? İ var. Ama yaz sözcüğünde A var. Benzerlik bozuldu. Sadece tek bir ses benziyor. O da Z sesi. Tek bir ses benziyorsa arkadaşlar buna yarım kafiye deriz. Gördüğünüz gibi oldukça basit arkadaşlar. Yeter ki adımları doğru uygulayın. Peki adımlarımız neydi? Tekrar hatırlatalım. Öncelikle dizenin sondaki sözcüklere baktım. Bu birinci adımdı. İkinci adımda redifi aramaya koyuldum. Burada kelime halinde tekrar eden sözcükler var mı? Yok. O zaman ek halindeki rediflere yöneldim ve kelimenin köküne inip ekleri ayırdım. Ekler aynı ekler olduğu için ben onlara redif dedim. Üçüncü aşamaya geçtik. Bu sefer de arkadaşlar kafiyeye geçtim. Çünkü redifi bulduk. Kafiye neydi? Dize sonunda tekrar eden ses benzerlikleriydi. Orada da Z sesini tespit ettik. Dolayısıyla hem redifi hem de kafiyeyi doğru bir şekilde buldum. Çünkü adımları doğru attım. Siz de az önceki adımları hiçbir zaman unutmayın. Benim mantığımla hareket ederseniz kafiye ve redif sorun olmaktan çıkacaktır arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Kafanıza takılan bir nokta varsa arkadaşlar lütfen yorum kısmına yazın ya da sosyal medyadan bana ulaşın. Sizlere mutlaka dönüt yapacağım. Amacım kafiye ve redifi tamamen anlatmak, öğrencilerin kafasında herhangi bir sorunun kalmamasını sağlamak diyerek bu videomuzun sonuna geldiğimizi belirtmek istiyorum.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım bu video sınavlarda, derslerde dört yıl boyunca sizlere büyük bir katkı sunacaktır. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, düşüncelerinizi yorum olarak paylaşmayı unutmayın. Bu videoda kullanmış olduğum bilgilerden hareketle ben P D F çalışma kağıtları hazırlamaya devam ediyorum. Hepsi bu videonun açıklamalar kısmında. Bir sonraki videoda tekrar görüşürüz. Kendinize bakın, hoşça kalın, sevgiyle kalın.